Bugün sizlere Karadeniz yöresinin siyah kokulu üzümüyle yapılan, kendine has lezzet ve kokusunu bu üzümlerden alan hafif mayhoş bir tatlı tarifim var. Tarif için 1 kilo siyah üzümü bir tencere içerisine koyun. Üzerine 1 litre su döküp tencereyi ocak üzerine alıp kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra orta kısık ateş üzerinde üzümler iyice yumuşayana kadar pişirin. Üzümler iyice yumuşadıktan sonra bir süzgeç üzerinden geçirin. Üzümlerin üzerine spatula yardımıyla bastırarak iyice süzülmesini sağlayın. Ardından elde ettiğiniz üzüm suyunu tencere içerisine dökün. Üzerine yarım su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı mısır unu ve 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekleyip tüm malzemeleri iyice karıştırın. Ardından tencereyi ocak üzerine alıp hafif koyu bir kıvam gelene kadar sürekli karıştırarak pişirin. Hazırladığınız tatlınızı kaselere eşit bir şekilde döküp oda ısısında ılımaya bırakın. Oda ısısında ılıyan tatlınızı buzdolabında kıvam alması için soğumaya bırakın. Hazırladığınız pepeçura tatlınızın üzerini istediğiniz şekilde süsleyip soğuk olarak servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.
Bu tarifi beğendiyseniz beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı da bize iletmeyi unutmayın lütfen.